Arkadaşlar, biz böyle resim dosyası aldım ben. Şimdi buna resimlerimizi dolduracağız. Şuradaki resimleri al. Daha bu kadar değil. Daha bu kadar var. Nasıl sığacak bilmiyorum. Bu kadar resim var.
Anne.
Saat 12.30'a 5 dakika.
Ben gidiyorum.
Hayır.
Hayır ne oldu?
Aa, uzay.
Hira, yeter artık. Ben bunları böyle tek tek
Ateşi düş.
Al abi, kurşun kalemin varsa çıkar. Bu arada bozulur okulda bir de.
Baba. Çift ayak. Anne.
Yok.
Hadi anne çıkar. Ne yaptın üstünde de nasıl?
Arkadaşlar, bu kadar sığdı. Bu kadar da kaldı yani. Sığmadı dosyaya.
iPhone.
Bir daha alacağım bu dosyadan ve bunları da koyacağım. İnşallah sığar. Bay bay.